Merhaba sevgili izleyiciler. Muhammed Suresi 6. bölümle 18 ve devamındaki ayetlerin tefsirleriyle okumamıza devam ediyoruz sevgili izleyiciler. 18. ayet. Hazreti Peygamber'in şahsiyeti, ahlakı, tebliğ ettiği Kur'an'daki ikna edici deliller ve kıyamet alametleri, aklını iyi kullanan kimselerin imana gelmeleri için yeterli etkenler ve delillerdir. Ancak inkara saplanıp kalanlar bir türlü iman etmemekte, adeta kıyameti beklemektedirler. Kıyamet kopunca iman etmenin de ibret almanın da faydası yoktur. O zaman artık imtihan bitmiş, cevaplar açıklanmış olmaktadır. Kıyamet alametleri, kıyametin yaklaştığını gösteren olaylar ve oluşlardır. İman konularını içeren kaynaklarda ilgili rivayetlere dayanılarak bu alametlerin küçükleri ve büyükleri hakkında geniş bilgiler verilmiştir. Burada geldiği bildirilen alametlerin neler olduğu konusunda çeşitli yorumlar yapılmıştır. Muhammed Aleyhisselam son peygamber, İslam'da son dindir. Şu halde gelmiş bulunan en önemli ve objektif alametler bunlardır. Hazreti Peygamber bir hadislerinde orta ve işaret parmaklarını birleştirerek benim gönderilmem ile kıyamet birbirine şu iki parmak kadar yakındır buyurmuşlardır. Tabi buradaki yakınlık izafi bir yakınlıktır. Dünyanın ve insanlığın ömrünün son dilimidir. Bu dilim bütüne nispetle küçüktür. Ama kendisi bizim ölçülerimize göre önemli ölçüde uzun ve büyük olabilir. Cibril hadisi diye bilinen hadisin sonunda Peygamber Efendimiz'e kıyamet ne zaman kopacak diye sorulduğunda onu bilmediğini ifade etmiş, alamet olarak şunları zikretmiştir. Savaşların artması, köleliğin yayılması, ayağın baş olması, kırsal bölge insanlarının kent hayatının lüksüne kapılmaları ve bu konuda yarışa girmeleri. 19. ayetin tefsiri. Hazreti Peygamber'in şahsında insanlara dinin özü olan tevhid kelimesi bir daha hatırlatılmakta ve herkes kıyamet gelip çatmadan günahlarından tövbe etmeye, Allah'tan af dilemeye davet edilmektedir. Bunu da geciktirmeden yapmak gerekir. Çünkü biraz sonra ne yapacağını ve nerede olacağını hiçbir kimse bilemez. Peygamberler masumdurlar. Ümmetlerine örnek olacakları için Allah onları günah işlemekten korumuştur.
Hatalarını da zamanında tasih ederek kalıcı olmasını engellemiştir. İslam inancının önemli bir ilkesi olan ismet, peygamberlerin masumluğu, Hazreti Peygamber'in günah işlediğini kabul etmemizi engellemektedir. Bu sebeple ayette geçen günahının bağışlanmasını dile cümlesini bu inanç ve esası çerçevesinde anlamlandırmak gerekmektedir. Yapılan yorumlar şöyledir. 1. Sözün muhatabı Hazreti Peygamber olmakla beraber asıl hedef ümmettir. 2. Hazreti Peygamber tevazu gereği kendi hata ve günahından bahseder ve devamlı Allah'tan af diler olduğu için bu güzel davranışa uygun bir ifade kullanılmıştır. 3. Hazreti Peygamber için günah olan veya onun günah sayıktığı şey sıradan insanlar için tabii ve mübah olan davranışlardır. Nitekim kendisi şöyle buyurmuştur. Kalbinin perdelendiği oluyor ve kalbimin perdelendiği oluyor ve ben günde 100 defa Allah'tan af ve mağfiret diliyorum. Burada perdelenme diye çevirdiğimiz kelime Allah'ın anma ve hatırda tutma konusundaki kesiklik olarak açıklanmıştır. Yani Hazreti Peygamber her an Allah şuura için yaşamaktadır. Bu şuurda anlık kesintileri günah sayıp onlara da tövbe etmektedir. 4. Tabatabai Mizan isimli tefsirinde farklı bir yorum yapmış. Burada geçen zemb kelimesinin günah değil suç manasında olduğunu, Mekke müşrikleri nezdinde Hazreti Peygamber ve müminler suçlu ve ölüme mahkum olduklarından bu durumun ortadan kalkması ve onlara karşı kesin bir zafer için Rabbine dua etmesi istendiğini ileri sürmüş. Bu sureden sonra gelecek olan Fetih suresinin başında açıklanan fetihle zenbin ortadan kaldırılması arasındaki sebep sonuç ilişkisini de delil olarak kullanmıştır. Hazreti Peygamber'den bütün müminler için Allah'tan af dilemesinin istenmesi onun şefaat yetkisinin bir delili olarak da değerlendirilmiştir. Evet sevgili izleyiciler, 6. bölümümüzü tamamladık. 7. bölüme kadar esen kalınız. Allah'a emanet olunuz.